İlk konuğum Halide Kuzu. Kız kardeşi için programımıza katılıyor. Kız kardeşi yedi yıllık bir evlilik yapmış. Başvuru e, başlığı ve sebebi de enteresan. Kız kardeşimi kocasından kurtarmak istiyorum. Ne olabilir? Neden? Şiddet, başka? Aldatma, geçimsizlik. Bir de kız kardeşinin mal varlığı varmış. Bak miras zaten kardeşleri düşman ediyor. Vallahi bundan sonraki hikayeyi beraber dinleyeceğiz. Buyursunlar, Halide Kuzu geliyor. Hoş geldiniz. Buyurun. Geçmiş olsun, hasta halinizle geldiniz bir de.
Ablam yüzünden bu şekildeyim zaten. Üç buçuk aydır beri arkasında koşmaktan çapraz bağım koptu. Bacağımda yırtık var, ameliyat olacaktım, mahkemesi vardı.
Hı hı.
Mahkemeden bir gün önce kaçırdı İsmail Çelik.
Kocası yani.
Dolandırıcılıktan.
En, şu masanı biraz şöyle alacağım.
Bir evi, bizim evimizi iki defa sattırdı. Önce Hakan Kaya'ya, daha sonra Mert Yiğiter'e satılmış.
Hı hı.
Bize kızıyor güya.
Şimdi olayı ve e, tüm kardeşinizin yaşadıklarını baştan alalım. Bundan yedi yıl önce Durdu Çelik, İsmail Çelik'le bir evlilik yapıyor.
Evlilik yap. Evet.
E, yaş farkı benim için önemli değil. Ama şöyle de bir yaş farkı var. İsmail otuz iki, Durdu
elli iki yaşında.
elli iki yaşında. Arada yirmi yaş fark var ama birbirlerini sevmişler. Ee, ailenin
Sevmedi. Öyle sevgi falan yok.
ailenin en baştan bu evliliğe rızası var mıydı, onayı var mıydı?
Hayır, hayır. Abilerimle uzaklaştırmak için e, dava açtı. İsmail Çelik'ten ben zaten her pisliği beklerim. Abilerime dava açtı, uzaklaştırma aldı. Abilerimle arası bozuk diye götürdü bunu önce arsa paylarına imza attırdı. Arkasından belediye kullanım alanları, üzerindeki para gitti. Ardından ardından bir artı biri evi vardı, o satıldı.
Hı hı.
En sonda üç yıldır beri de yüz on dokuz, yüz on dokuz parsel var dedemden kalan, iki dönümlük. Bunu e, üç kişiye sattırıyor. Okur yazarlığı yok.
Aslında bu Durdu Çelik e, İsmail'le evli ve ona aşık.
Benim ablam
E, bu evlilik içerisinde İsmail ablanızın tüm mal varlığını bir şekilde tüketti. Bir şekilde kredi çektirerek, iddianız o yönde, ablanızı borçlandırdı. Elinde kendine ait hangi malı mülkü varsa hep bunu önce yakın arkadaşları ya da yakın akrabalarına, e, oradan üçüncü kişilere devrettirdi. Ablanız üç ay önce sizin kapınızı çalıyor ve ne diyor?
Ablam kaçarak geldi. Yeter.
Üç ay önce Eylül ayında.
Üç ay önce kaçarak gelmesinin sebebi İsmail Çelik tekrardan buna imza attırıyor ya. İmza attırdıktan sonra o en son protokol falan imzalatılıyor.
Hayır, imzadan önce şunu merak ediyorum. Ablan şimdi yedi yıl bu adamla ne derse yapmış.
Sü- Hayır.
Okuma yazması da yok.
Yok.
Baskı ve zorla. Üç ay önce geldiğinde size ne dedi? Yani Halide ben artık yapamıyorum, bu adam beni kullanıyor, mağdur ediyor, darp ediyor dedi mi?
Onların hepsi vardı zaten. O, şu, o olay şu. Ee, hani bu sürekli ablamla biz yedi yıldır beri sürekli iletişimdeyiz. İsmail Çelik döver. Zombi gibi yapıp uyku ilaçlarına veriyorlar buna. Bunu uyuyor. Parmağındaki yüzüğü satan, çalıp satan insan, altınlarını çalıp çatan insan. O benim malım diyor. O benim...
Kelimelerimize dikkat ediyoruz. on dört Eylül tarihinde durdu. yedi yıllık evliliğinde ilk kez karakola gidiyor. Sizin getirdiğiniz evraklardan bunları söylüyorum.
Evet evet.
Diyor ki eşim beni zaten hep döver. Sürekli döver. Ee, bu aramızdaki kavgalar ve tartışmalar genelde maddiyattan dolayı çıkar. En son yine beni notere götürüp benim e, elimdeki işte bir malımı sattırmaya çalıştı. Notere götürmek istedi.
Evet evet yüz on dokuz ve yüz otuz.
Ee, ben de bunu kabul etmeyince beni zorladı. Ben gittim notere, onun vermiş olduğu isme bir vekaletname verdim. Ee, ve sonrasında da geldim şikayetçi oldum diyor.
Tamam kanka.
Bunun üzerine artık ailesinin yanına geliyor.
Evet.
Üç ay sizinle kaldı. Senin yanında mı kaldı?
Biz de. Ya aile, annemle, annemle, kardeşimle biz yaşıyoruz zaten.
Hı hı.
E bize geldi, sığındık. Gece işte saat sekiz buçukta falandı. Akşamüstü geldi.
Nasıldı o hali ilk geldiğinde?
Sürekli ağlıyordu.
Hı hı.
Üstünü başını yırtmış çünkü o, o son imzaya götürmeden önce üstünü başını yırtmış.
Hı hı.
Ablam yeter dedi. Ben her gün ablama diyordum ki abla gel. Abimgilden kaynaklı gelemiyordu. Uzaklaştırma aldığı için artık abimgil bıktı.
Hı hı.
İsmail Çelik'le ilgili. Ya ablam, bacım ya boşan gel diyor ya da orada kal.
Hı hı. Tüm bu yaşadıklarına rağmen ablanız neden İsmail'den ayrılamıyordu?
İsmail Çelik hiçbir şekilde uzaklaştırma aldığımız halde abim mesela, avukat abim var, söyledim. Diyorum ki iletişimini kes. Durmuyor. Gece sabah saat yedide.
Hı hı.
üç, dört, beş sürekli arar arar sürekli seni bıktırır illallah dersin artık.
İllallah. Peki bu üç ay boyunca siz ablanızla tekrar aile olup aynı evde yaşamaya başladınız.
Evet evet.
Ablanız sizin yanınızdan nasıl ayrıldı on dokuz Aralık tarihinde?
on dokuz Aralık.
O gün e, İsmail Çelik'in yani kocasının ablanızı kaçırdığını e, iddia ediyorsunuz.
Hı hı.
O günü anlatabilir misiniz?
Ee, o, ayın on dokuzunda bir gün sonra mahkeme vardı.
Hı hı.
Bu dolandırıcılıkla hatta sunduk zaten, o sunduğumuz evrakları da e, getirmiştim buraya. E, avukata soruyor. Avukat diyor ki işte diyor, anlat diyor derdini. Ablam bilmem, Halide bilir. O her şeyi o Halide bilir. Halide anlatsın. Ben daha şeyde mahkemeye çıkamam. Ben savcının karşısında konuşamam.
E yedi yıldır bu adam seni diyor imza attırıyor.
Hı hı.
Halide mi vardı yanında? İsmail Çelik bizi de uzaklaştırır. Öyle şey yok, yaklaştırmaz bize. Telefonun da elinde arar, kimliği de zaten onun elindeydi.
Hayır de şunu merak ediyorum. Şimdi Eylül'de gidip ablan şikayetçi oluyorsa benim malım mülkümü kocam aldı, sattırdı, beni kandırdı, benim mallarımı birine yönlendirdi, ona sattırdım, o oradan ona satmış, mallarım eridi bitti diyen kadın, şiddet gördüğünü söyleyen kadın, ailesinin yanına gelen kadın, üç ay ailesiyle beraber yaşayıp boşanma kararı alan kişi on dokuz Aralık tarihinde sizin yanınızdan nasıl ayrıldı?
Evet evet. Tartıştık.
Hı hı.
Tartıştık. Ablam girmesi okur yazar olmadığı için onların telefonları hep benim adıma kayıtlıdır zaten.
Evet.
Telefonu, telefonu elime aldım. Sabah saat on gibi falan. Bir baktım İsmail Çelik'ten mesaj. Dudum beni arar mısın?
Dudum.
Dudum beni arar. Sen kimsin? Okur yazarlığı yok zaten. Mesajları benim okuduğumu biliyorsun.
Hı hı.
Niye mesaj atıyorsun arkadaşım sen?
Hı hı.
Niye mesaj atıyorsun? Ablamla tartıştık. Avukata, avukat dedi.
Ablanla niye tartışıyorsun?
Bu yüzden
Kocası ona mesaj atıyor. Yani o ne yazarsa yazsın. Dudum yazsın, canım yazsın. Ablan da İsmail'e cevap verdiği için mi kızdın?
ablam İsmail cevap veremez. O, yok mesaj falan atamaz.
Hı hı.
Ablam mesaj atamaz. İsmail Çelik mesaj atıyor. O sinir.
Yani bu ablanın dışında gelişen bir olay.
Tabii tabii.
Şimdi ben biriyle karşılıklı konuşuyorsam, bak senin kızdığın kişiyle ben biriyle karşılıklı konuşuyorsam bana kızabilirsin.
İsmail Çelik geldiği günden beri sürekli... Ha.
Ama karşı taraf sürekli bana mesaj, beni ikna etmek için, kandırmak için, barışmak için mesaj atıyorsa sen bana kızamazsın. Bu onun davranışı. Sen bu konuda niye ablana kızıyorsun? Kocam mesaj attı diye.
Bir gün sonra mahkeme var.
Hı hı.
İsmail Çelik'in o e, senet var, ortada senet dolandırıcılıkla ilgili bir gün sonra mahkemesi var yirmisinde.
Hı hı.
Ben dedim ki kendisine, abla bak iletişimini kes.
Hı hı.
Bak bu senin beynini yıkıyor. Adam sürekli arar, sürekli konuşur konuş. Uyuyamıyor ki. Uyuyamıyor.
Ablanız çok mu aşık İsmail Bey'e? Yani sizin e, şimdi siz yaşadığınız için bütün bu mal varlığı eriyor. İşte vekaletler veriliyor ama İsmail'den vazgeçemiyor. Durdu Hanım gerçekten İsmail Bey'i seviyor mu?
Al, ha, şöyle bir şey diyeceğim.
Ondan tehdit mi alıyor?
Ya bir insanda mide olur. yirmi yaş küçük. Ya yirmi yaş küçük.
Şimdi
Ben artık hiçbir şey demiyorum.
Ama yedi yıldan beri de evlilik devam ediyor.
Bu
Boşanma davası yok.
sürekli sürekli böyle.
Ben sizin yorumunuzu bekliyorum, e, e, duymak istiyorum. İsmail Bey, anlattıklarınızdan şunu anlıyorum. İsmail Bey ablanızla mal varlığı için evlendi.
Evet.
Ablanız İsmail Bey'i çok mu seviyor?
Hayır.
Sev.
Niye birlikteler?
İsmail Çelik para için onu bırakmaz ki.
Halideciğim,
Para için bırakmaz. Çıkarı için o her şeyi yapar.
İsmail bırakmayabilir ama durdu, okuma yazması da olmasa az çok öngörüsü olan, yaşam bilgisi olan, yaşam deneyimi olan biri bu davranışları, sürekli aynı davranışları gördüğünde der ki burada bir anormallik var, değil mi? Demez misin? Ya biri sürekli benden bir şeyleri alıyor, karşılığını vermiyorsa sen artık onu kadın, yani ne olursan ol, dersin ki ben buna bir dur diyeyim. on dokuz Aralık tarihinde İsmail kardeşine mesaj atıyor. Dudum nasılsın diye.
Dudum beni arar mısın?
Dudum beni arar mısın? Sonra siz ablanızla tartışıyorsunuz. Ablanız yanınızdan nasıl ayrıldı?
Ablamın evi, zeytin toplamaya gittiler. Arkadaşım diyorum, annem, e, abim, ablam.
Kim kim gitti? Hı hı.
Ya diyorum bak yarın mahkeme var.
Hı hı.
Ne işin var? Yok, zeytin de zeytin, zeytin de zeytin. Ya dedim bırakın zeytini. Elin adamı bak yüz on dokuz gitmiş, evin iki defa satılmış. yüz on dokuz parselin üç defa satılmış. yüz otuz parsele imza attırmışsın. üç milyonluk ortada senet var. Zeytin diyorsun. Mal varlığın olmasa zeytini ne yapacaksın?
Ablanız zeytinliğe gittiğinde oradan nasıl ayrıldı?
Saat beş gibi. Saat beş gibi e, yengem bana dedi ki, evin içindeyim. Yengem bana, biz ikinci katta oturuyoruz. Yengem dedi ki arka tarafta dedi, bahçeden dedi İsmail Çelik'e dedi bak dedi ablan kaçırıyor. Ben bağırdım. Ablamı bırak diye bağırdım ben.
Hı hı.
Ablamı bırak diye bağırdım.
Zorla mı kaçırdı?
Ya on, bir dakika anlatsın.
Yok, sürükleyerek, ablam o kadar ha. Kiloludur. Ayağından iki defa bel fıtığı ameliyatı oldu ya. Şeker, tansiyon, kalp hepsi var zaten.
Hiç konuyu da o günü bir anlat.
Çok.
Yani sizin şahit olduğunuz o sahneyi merak ediyorum. Ablan tarlada zeytin topluyor. İsmail tarlanın oraya geldi.
Ben görmedim geldiklerini. Ben giderlerken tarlanın bir şuradan şuraya kadar o kadın öyle koltuğunun altına sıkıştırdı. Elinden tutup götürüyor. Ablamı bırak dedim ya, bırak.
Yerde sürüklüyor mu ablanızı?
A ablam şu şekilde.
Ablanız bağırıp yardım istiyor mu?
Ablam şeyinin altında, hani koltuğun altına sıkıp götürüyor. Aynı şekilde e,
Ablanız giderken zorlanıyor mu? Zorla mı götürülüyor?
zorla götürüyor.
Yani bir sürükleme gibi bir durum var mı? Yoksa İsmail'i görünce hani ah İsmail beni almaya geldi diye mutlu bir şekilde mi gidiyor?
Yok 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 yok. Yok yok öyle bir şey değil. Ablamı sürükleyerek götürdü. Sonra ben karakola başvuru yaptım. Ondan sonra e, ki o da aramış.
Ablanız e, İsmail onu almaya geldiğinde ondan yardım, ya bana yardım edin İsmail geldi beni kaçırıyor dedi mi?
Ben hiç oraya şahit olmadım.
Bunu duyanlar var mı?
Ben kaçırırlarken, ben kaçırırlarken gördüm sadece. Evin arkasında.
Tamam.
Polis
Evin arkasına ablanız arabaya binip mi gitti?
yok, tarlanın içinden sürükleyerek götürdü zaten. Elinden koluna tutup böyle koltuğun altına. Çünkü ablam zaten yürüyemez.
Ablanız kilolu bir insan.
Kilolu.
İsmail ona göre daha zayıf.
Tabii.
Tek kişi mi? İki kişi.
Tek tek.
Hı hı.
Tek. Ee,
Evet.
Şey ellinci yıl karakolunu aradım ben.
Hı hı.
Oradan beni e, polis, e, yüz on, on, ondan önce zaten yüz elli beş aradım. O şey geldi, polis falan geldi. Bir baktım bunlar gidiyorlar. Polise gittikleri ifadede ne alakası var yengemden, Raziye yengemden zaten uzaklaştırma almışsınız. Abimden zaten uzaklaştırma almışsınız. Ablamı evde tutuyormuşuz biz zorla.
Hı.
Benim karımı zorla tutuyorlar. Beni karımdan boşamaya çalışıyorlar diyor adam.
Aslında iki taraflı şikayet var. Sen diyorsun ki İsmail Çelik eniştemiz ablamızı kaçırdı.
O enişte adını almayayım ben. Heh.
Ya enişte, şimdi seyircilerimiz daha iyi anlasın diye. Enişte de diyor ki ne e, böyle bir iddia asılsız. Aslında ailesi e, beni karımdan ayırmaya çalışıyor. Zorla kız kardeşlerini elde tutuyorlar. Tekrar soracağım, on dokuz Aralık'ta İsmail Çelik gelip kardeşinizi kaçırırken kardeşiniz yardım edin diye bağırış çığırış var mı?
Ben bağırdım. Çok bağırdım.
Kardeşiniz bağırdı mı beni kurtarın, İsmail gene beni alıyor, mallarımı satacak diye?
Konuşturmuyor ki. Karakolun önünden dahi kaç iki sokak, ben şu halimle iki sokak ileriye gittim.
Konuşturmuyor.
İki tane araçla gelmişler. Gri çift kabin üzerinde sarı çizgili bir araçla gelmişler.
Şimdi aslında Durdu Çelik ortaya çıktığında, söz hakkını cevap hakkını kullandığında gerçekler ortaya, ortaya çıkacak. Durdu Çelik'in anladığım kadarıyla bir mal varlığı var. Her iki tarafta birbirini o mal varlığını almak ve kullanmakla suçluyor. İsmail Çelik hakkındaki iddiaları e, cevaplarsa çok seviniriz. Yarın bu konuya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sizi buradan buraya hiç yormayacağım.
Teşekkürler.
Arka tarafa doğru alacağım.
Çok teşekkür ederim yine. Sağ olun.
Alkışlarla uğurluyoruz Halide Hanım'ı. Şimdiki konuğumuz Duygu Bakır. Tanıştığı bir kişiyle ilişki kuruyor. Tam iki tane çocuğu oluyor bu ilişkiden ama ortada bir evlilik yok. Çocuklardan biri Duygu'nun ilk eşinin üzerine kayıtlı, ikincisinin nüfusun, annesinin nüfusuna kayıtlı. Diyor ki e, dünyaya gelen bu çocukların biyolojik babası olduğunu reddediyor. D N A testi istiyorum dedi. Buyursunlar. Hoş geldiniz Duygu Bakır.
Evet.
Konya'dan geliyorsunuz.
Evet.
İki çocuğunuzun babası
Evet, Yaşar Tarman.
Tarman. Ne kadar süredir berabersiniz Yaşar Tarman'la?
Dört yıldır ben bu adamla dört yıl öncesi tanışmıştım.
Hı hı.
Bu adamla evlendim. Beni evlilik vaadiyle kandırdı, yalanlarla.
Resmi bir evlilik var mı?
Yok, resmi nikah yapmadı bana.
Hı hı. Dini nikahlı beraberlik.
Evet.
Hı hı.
İki tane çocuğum vardır. Biri üç, üç buçuk yaşında, diğeri beş aylık. Kendi rahatsızlığı zaten erken doğduğundan dolayı rahatsızlığı var. Bu beş aydır Konya'da çalışıyordu. Ben Seydişehir ilçesinde duruyorum kirada.
Ee, çocuğum hastanedeyken hani bir şekilde çocuklarıma bakmaya çalışıyordum. Beş aydır eve gelmiyor, evle ilgilenmiyor, kirayı vermiyor. Hiçbir ihtiyacımı karşılamıyordu.
Hı hı.
Kesinlikle bunu hani komşularım da söyleyebilir. Arasınlar. Komşularım yardım ediyordu zaten bana. Elime telefon falan vermiyordu benim. Beni tehdit ediyordu. Evde dört yıl boyunca açlığını, dayağını, her şeyini gördüm. Her şeyini gördüm ama çocuklarım var diye gidip hani karakola şikayette bulunamıyordum.
Ee, aslında çocuklarınızın varlığı şikayete engel değil, tam tersi ortada çocuklar da mağdursa hemen gidip şikayetçi olmak gerekiyor. Yaşar Taraman hayatınıza nasıl girdi?
Nasıl gitti ben?
Ya o dönem nasıldı? Sizin hayatınız nasıldı? Onun hayatı nasıldı?
Ya kendisi zaten müzisyen, gazinoda çalışıyordu. Ya bir ben mağdur olan kadın değilim.
Hı hı. Hı hı.
Yani benle ben dördüncüyüm. Bunların hepsi mi kötü? Kader var, Kezban var, Damla var. Bunların hepsi mi kötü ya? Beş tane mağdur kadın, beş tane mağdur çocuk. Bunların günahı ne?
Siz yani dört kadın sonrasında bir araya geldiniz mi?
Yok, gelmedik. Yani ilkinin üstüne ikinciyi getiriyor. İkincinin üstüne üçüncüyü getiriyor. Üçüncünün üstüne dördüncüyü getiriyor.
Üçüncünün üstüne dördüncü siz misiniz?
Benim.
Hı hı.
Benim ne güya beni korku diyorlar. Güya ben üçüncünün üstüne kuma olarak gelmişim. Ben geldiğimde zaten üçüncü hanımı annesi gildeydi. Bu bana dedi ben ondan ayrılacağım, boşanacağım, olmuyor da şöyle de annesi benim evime kadar çıktı geldi. Ben o zamanlar tekstilde çalışıyordum.
Hı hı.
Annesi uzatmayın bu işi dedi. Bu hemen dedi bir an önce evlenin dedi. Bu şekilde yani beni kandırdı.
Duygucuğum, sen tanıştığında Yaşar Tarman evliydi.
Evet.
Bir boşanma sürecindeyim dedi.
Evet.
Ee, boşanmanın e, bitmesini beklemeden seninle bir ilişkiye girdi.
Aynen, evet. O şekilde oldu.
Ee, o şekilde sizin bir ilişkiniz başladı.
Evet.
Eski eşiyle ilgili hangi iddialarda bulunuyordu?
Hangi? Annesinin
Genelde erkekler kötülerler.
annesinin ağzına çok bakıyor. İşte sürekli annesiyle küs gidiyor. Hani olmuyor, çok kıskanıyor. Tabii sen gibi bir adamı herkes kıskanır.
Şöyle mutsuzum, böyle mutsuzum, bu dünyada gün yüzü görmedim, saadeti arıyorum, mutlu olmak istiyorum.
Yani ya bu bunun zaten tek tek yönü var e, Esra abla, kadınlara zaafı. Kadınlara zaafı tek yönü. Benim üzerimden kredi çekti. Üç yıldır krediyi ödemiyor. Neymiş de devlet vermiş o parayı, devlet ödermiş. Nasıl devlet öder ya? Sen benim üzerimden çekmişsin krediyi, yiyip içip geziyorsun, eğleniyorsun onlarda. Evde çor mu var, çocuk mu var, aç mı susuz mu demiyorsun ya.
Şimdi kadınlara zaafı olan bir adam var. Sürekli kadınlarla ilişki kuran, böyle bir ilişkiden bir ilişkiye giden bir adam var.
Aynen benim canım yandı.
İlk
Başka kadınların canı yanmasın.
seni uyardılar mı ilk başta? Genelde öyle olur ya, çevremizdeki insanlar aslında bir kere sakın yanlış anlamayın.
Ya mahallemin insanı uyardı.
Ya müzisyen adamdır, çapkın olur filan derler. Halbuki meslekle alakası yok bunun. Ama Yaşar'la ilgili özellikle sen, seni uyaranlar var mıydı?
Oldu, çok oldu. Uyara, uyaranlar çok oldu ama ben onları Dinlemekle güçlük çek, dinlememekte güçlük çektim.
Ne dediler?
Dediler ki hani bu senle evlen dördüncü kadınsın.
Dinlemekte güçlük çektim.
Ha.
Yani dinlememeyi tercih ettim.
Aynen. Dördüncü kadınsın. Üçüne faydası olmayan sana mı olacak diyen çok oldu ama hani bu
Sen ne diyordun o zaman? Biri gelip sizi Yaşar'la ayırmaya çalışıyor. Sen de ilk günler. Ee, bu cümleleri duyduğunda ne düşünüyordun, ne hissediyordun?
ya o zamanlar aklımda düşün, düşündüğüm hiçbir şey yoktu.
Hı hı.
Hani bu zaten yalan ana dili olmuş bunun.
Hep bizi ayırmaya... Ne?
Yalan bunun ana dili. Yani <laughs> adam kusursuz yalan söylüyor.
Ay çok güzel ya.
Yemin ederim ki kusursuz yani.
Yalan bunun ana dili olmuş.
Kusursuz. Yalanı kusursuz söylüyor.
Bağlamalı yalanlar mı?
Aynen o şekilde. Ya beni dört yıldır korkuyor, korkutuyordu bu zaten.
Ne gibi?
Dört yıldır beni ölümle korkutuyordu. Bana bıçak da çekti, satır da çekti, beni boğmaya da çalıştı.
Hı hı.
Benim darp raporum var. Ben hasta şey karakola gittiğimde ben buna darp raporu almadım.
Hı hı.
Hani bir şekilde bir şeyler yine olur diye. Kendi kız kardeşi, kendi kız kardeşi aradı polisi.
Barışırız diye.
Karakola kadar geldi. Ben de dedi abimden şikayetçi olacağım dedi. Ben dedim yapma gel gidelim evimize, bir şekilde bir şeyler olur dedim.
Hı hı. Siz iki kadın, yani kız kardeşi de sen de dini nikahlı eşi olarak ağır bir şiddete maruz kalıyorsunuz. Saldırıya maruz kalıyorsunuz.
Ben maruz kalıyorum saldırıya.
Hı hı.
Ben dört yıl boyunca sustum. Sessiz kaldım. Kaynanam, görümcem, kayınım hepsi arkamdaydı. Ama ben sesimi çıkartmaya başlayınca hepsi bana cephe aldı.
Hı hı.
Ne, ne yalan uyduracaklarını bekliyorum.